Ulan adam bize bir lokma yedirse lokma zehir oluyor. Bakıyor benim lokmayı yedim mi yemedim mi diye. Tak kusuyorsun. Diyorsun ki yok ya arabanda taşı yemeğini. Acı. Ama yok bizde o böyle Müslümanlarda. Veren de memnun, alan da memnun. Veren nereye gittiğini farkında değil ama veren baş köşede oturuyor. Ona neredeyse bir tek org mu piyano mu o Ali böyle cıstaka cıstaka yapan? Org mu? Evet. Bir tane org koyacaklar. Diyecekler ki ooo Ali Efendi Hazretleri hoş geldiniz. Siz böyle oturun. Tabii cıstakı cıstakı. Zannedersin ki Sayonara gazinosundasın. Tabii hemen böyle bir giriş müziği. O Mustafa Bey hoş geldiniz. Masanız hazır efendim. Tabii. Sen böyle kurula kurula racon kese kese gider masana oturursun. Tabii hadi Mustafa Bey için özel sevda. Haydi bakalım. Haydi paralar. Tabii senin için özel şarkı ya. Sen de onun raconunu yapacaksın. Bu da aynı şey. Ulan pavyonda gördüğünü cemaatta görüyorsun.